Roma İmparatorluğu tarihinin en çılgın imparatoru olarak bilinen Caligula, yönetiminde bulunduğu dönemde yaptığı çılgınlıklarla tarih sahnesinde yer almıştır. Caligula'nın yaptığı en çılgın ve garip uygulamalardan birisi, en sevdiği atı olan Incitatus'u senatör olarak atamasıdır. Roma'da bir atın senatör olarak atanmasının şaşkınlığı yaşanırken Caligula bu defada atını konsül olarak atamak ister. Bu arzusu kabul görmese de at Incitatus, senatör olarak görev yapmaya devam eder. Caligula bir sonraki adım olarak atını rahip de yapar, içinde on sekiz köle ve cariyenin bulunduğu bir ev verir. Son mermer kaplı bir ahır, altın bir yalak ve kıymetli taşlarla süslü bir yular da senatör at Incitatus'a verilen hediyeler arasındadır. İmparatorun Penelope isimli bir güzel atla evlendirdiği Incitatus, Caligula'nın öldürülmesinden sonra kesilir.
Günlük tarih dozunuz için Tarih Dozu sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.